Bu sefer ama İngiliz'e mi atar bizi?
Atmaz ya inşallah.
Atmadık.
Bismillah.
Attı, ben hemen geçtim paşam.
Ben geçemeyeceğim büyük ihtimal çünkü sonradan dahil oluyorum. Eğer beni geçemezsem çıkarız.
Öldüreceğiz seni.
Ben yeni bir manga kurayım o zaman.
Burada galiba.
Hayır. Aa, takım çok dengesiz olacak diyor.
Aha geldim.
Gelemiyorum.
Tamam geldim.
Fail.
Gelirsiniz be.
İstiyorsan belki.
Yok ya, takım çok dengesiz olacak diyor.
Dur bekle, ben geçeyim karşıya, sen buraya gel.
Yap bakayım.
Bir dakika.
Sana da demiyordur şimdi. Heh, geçtim lan.
Yok.
Geçtim tamam.
Hey be.
Onur.
Paşam bir tane şey var. Hangi manga ya? Bir tane manga var.
Tamam, önemli değil, önemli değil. Geleceğim ben. Tamam, şu an önemli değil. Şu an hemen alın da şu şeyleri.
Emirleriniz nedir çavuş?
Tamam.
Buradan şuradan çıkıyorduk. Tamam, ben hemen F'e giriyorum.
A flame trooper kit is available near your location.
Sniper olayım da burada.
Ha, alev makinesi. Paşam neredeyse alacak.
Alevi benim için şu an önemli değil. Buraya kim sıkıyor? Güzel, F'i aldık.
Aha her yeri alıyor.
E, D'yi alıyoruz. Çok iyi.
D'yi aldık.
Adam var.
Lanet gelsin.
Öldürdüm.
Düşman! Düşman!
Altı patlar. Ha bu arada Ankara'dakiler.
Şuraya bakın. Bir düşman botu.
Oğlum.
Paşam bir sızma var. Bir tane araçlar geliyor. Adamları biliyorum.
Araçlar geliyor. Arkaya sızacaklar.
Evet.
Oha.
Bir düşman botu görüyorum.
Aha geliyor bir tane. Deniz şey geliyor.
Abi vurdum ama ensesinden ya.
Ah F'ye sızıyorlar.
Tamam. O arkadan da geliyor. Geldiler. Abi. Öldü. Heh, geber. İyi. Oh canıma değsin. Zehirlendi, öldü. Sızma işlemi var ama hala. Dikkat edin. Şeydekiler. Şu aptal şey çıkar ya. Gözlem fişeği. Tamam.
Paşam gelecek misin manga?
Ben yo şeydeyim. Geleceğim sonra. Dur tam darlama la, geleceğim.
Tamam.
Siz gelin ya.
Oğlum headshot attı herif ya. Hangi mangadasınız siz? Ha gördüm. Girdim tamam.
Yan. Oğlum herif nasıl bir... Nerede o uçak o? Hala gözüküyor abi herif. Kaç kere vuracağım abi bunu adamı ben? Kaç kere vurmam gerekiyor yani?
Canı çok az geliyor. Nerede adam?
Yaralandım.
Yukarıda ya herif.
Sıhhiyeci.
Medik lan bir de o. Ya çıkarken kafama sıkacak biliyorum da.
Bana sıkar bir tane. Bekle bekle ben çıkayım.
Önemli değil ya. Öldü ya da. Herhalde ölmüş. Ya öldü, atladı, bir şeyler oldu, ölmüş ama. Tamam güzel. Şu sol şeye gidelim. Dağlık yerlere gidelim de kayalık. La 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 la. Heh.
Aha tank geliyor bir tane.
Hadi be.
Aha öleceğim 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 öleceğim.
Buradan gidiyoruz.
B güzel. Güzel, B'yi tutarsak çok iyi. Dur bakayım şunu ben şey yapayım.
We have taken objective butter.
Z miydi?
Savaştan çok uzağız bu arada.
300.
QQ.
Tamam sen git, sen git. Q değil lan şey.
Her şey değişti. Tamam. Metre.
150 metreye de şu. 3 tane sniper var la karşıda. Yok, biraz daha aşağı ineceğiz. Tamam.
Şey, teleskop alırsan nereden neresi kaç mesafe gösteriyor teleskopta.
Da hepsi bana bakıyor. Oo imkansız.
Aha uçak uçak uçak. D'ye gidiyor.
Oo helal olsun lan. Helal olsun. Ya işte biz uzak uzak mesafe sniper tecrübem yok. Tebrik ediyorum. Sadece deniyordum şu an. 300 metre yaptım. Hiç tutturamadım gördüğünüz gibi.
Hangi silahla vurmaya çalıştın ki? O da etkiliyor ya.
Benim en iyi sniper'ım şey. Ne oldu lan? Rus.
Oraya vurabilir mi acaba bilmiyorum ama o uzağa çok iyi değil sanki.
Onu tam ya işte iyi bilmiyorum da ben daha çok 150 falan işte o civarlarda. Öldürdün daha demin mi?
Hadi Begüm.
Uzakta değil abi. Bu kadar uzakta hiç versus atmadım yani. Ya şey atmadım böyle ciddi ciddi vuruyorum diye böyle oturmadım yani.
Hadi gidelim.
Ben ölürken ondan mı vurdum? Birbirimizi mi vurduk? Bir klip alsanız orayı. Ana ben onu öldürdüm.
Emrediyor olasın.
Ana. İyiymiş. Vurmuşuz demek. Gene mi ezdik lan herifleri? Oo, Po bizim tarafa geçmiş lan. Baktı yeniliyor. Şey var ya, pilot.
T'ye doğru bir tane bot gidiyor.
Aracı pat... Oha 3 kişi öldü o araçta. Ezdik lan, yine eziyoruz İngilizleri. Of of. Kaç kişi öldü? Hadi şunu da. Oo, aman ya Rabbi. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Bir anda 14. Bir anda 14.
Map'i aldık bu arada.
Abi yalnız adamlar spam yapıyoruz.
Control all objectives.
Onun da bir kötülüğü var yani.
An enemy dreadnought is en route.
Onunla alakalı yani.
Bak
Hepsi geldi.
Aa, bakta kaldım.
Önüme çıkıyor herifler.
Abi bakta kaldım. Suyun içinde kaldı abi.
<chuckles>
<laughs> Ha, süvariyle mi?
Ya kaldık böyle. Neyse.
Hadi.
At gitti.
We have lost objective George.
Abi bir tane araç gidiyor.
Onu bir yakalayabilecek. Öldü mü?
Ha, öldü öldü.
Y düşmüş lan.
Emriniz çavuş. Şimdi.
Oraya kadar giremem herhalde ya. Bulut sanırım.
An enemy dreadnought has arrived.
Bulut hoş geldin. Y gidiyor. Y, Y. Y'ye emir ver. Forzil.
Sırada ne var çavuş?
Return to the combat area.
Ben ölmeye gidiyorum. Aha öldüm.
Ben de ölmeye gidiyorum.
Return to the combat area.
Bu hızlı tarayanlar çok az vuruyor ya.
Öldürdüm abi. <laughs>
Halfway there, we have the upper hand.
Şey Forzil alo. Verdi mi G'ye emir? Ha vermiş. Oğlum Forzil niye gelmiyor la? Ha bir süvari daha alalım. Kebap. Yalnız ezdik lan hakikaten. Kıs, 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 kıs. Allahu Ekber.
Üstünden atla. Hadi beygir. Zıpla gel.
Eyvallah.
Dikkat! Düşman askeri!
Bayağı adam var lan.
Dört nala de!
Ben ölüyorum ama arkadaşlar ona göre. Birini aldım. Güzel.
Ben Dreadnought'u patlatmaya gidiyorum.
Tamam.
Şimdi. Geri dur.
Şu adamları ezmek bayılıyorum ya. Eze eze öldürüyorum. Toynaklarımla. Bak bak bak. Pusucu görüyor musun? Bak ölecek o birazdan.
Dönelim.
Lan! Lan alma lan! <laughs> Oğlum ne alakalı o herif orada çıktı. Tank al süvari alacaktı bizim. Burada bir yerde çakal var ya.
Hadi beygir.
Öldü. Hadi G'yi aldık. O da öldü. Tamam. Aman aman. Ezdik.
Aynen başa ver. Sağlı git baş sağlı git sağlı.
Önüne geçiyorum. Tamam, önüne geçiyorum.
Sağlı mı?
Bak şeyde Dreadnought'ta da.
Ha, karşımıza araç geliyor.
We control all objectives.
Her yeri aldık.
Gidiyoruz.
Torpido yedik.
Arkadaşlar bu Fao dediğimiz bölge Basra Körfezi'nin İngilizler tarafından Irak ele geçirme amacıyla başlatılmış olan operasyonun ilk ayağı.
Koltuğa ya.
Ya Allah bismillah, ya Allah bismillah, ya Allah bismillah. Ah kaçırdık. İndim attan öldürdüm. Arkadaki öldü. Ya Allah.
Bir düşman atlısı var şurada. Dört nala de. Yavaş hele. Hadi bakalım. Üstünden atla.
Yaraladık diyor. Hadi be. Ulan Silent. Çakal. Silent öldürdü bizi. Tamam bir şey demiyorum. Normal. Şuradan spawn olursak. Buradan sniperlar mıyız?
Düşman askeri görüldü.
Kaç işte? Ha, 150.
İşte bu kadar arkadaşım.
Dur patlattım.
Onu da vurdum ama.
Ben takılı kaldım, çıkmıyor.
Oo, soldan.
Makineli tüfekten çıkmıyor. Ha çıktı.
Tespit edildi.
Aa, nasıl ölmez lan o?
Hasım askeri o tarafta.
Beni görenler var.
Onu gördünüz mü?
Lost objective Apples.
Onların askerlerinden biri.
Tamam.
Paşam sol dağda, ay sağ dağda iki tane adam var. İkisini de arkalar.
Sağda, sağda.
Benim öldüğüm yerde. Gözüküyorsa.
Senin öldüğün yeri görmüyorum da.
Takip beni.
Onların askerlerinden biri.
Lan oğlum önüme geçtin ya.
Gördün mü?
Tam sıkarken önüme geçtin ya.
Gel gel biraz daha yaklaş.
We control all objectives.
Aynen Büyük Paşa.
O tarafta bir hasım askeri.
Oğlum aslında sanki mermi falso alıyor gibi ya. Ben sabit tutuyorum. Shift'e basıyorum. Nefes almıyor falan.
Omar nasıl patladı ama ha.
Helal. Oğlum şeyde coştu lan. 48'e 0 oynuyor herif. Bizim sayemizde.
Uçak.
Uçak aynen.
Ben kazandım bu arada.
İyiydi ya.
Abi Sina.
Tamam devam.
Herkes Sina'yı seçiyor bak çatır çatır. Bu sefer İngiliz miyiz yine?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Daha en güzeli ya. Yo daha Alçıtepe gelecek. Onları tüm mapleri bitirelim herhalde.
<chuckles>
Gelmez ya. Osmanlı haritasına mı geçti? Şu full Osmanlı mı akıyor şu an?
40 kişi seçiyor.
Ha yine biz birinciyiz abi. Al Chris al. Al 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 al. Penisi ya hepsini istiyorum ama ona göre. Oha farka bak oğlum, biz 81 puan yapmışız lan.
Hepsini istiyorum önceden deseydin keşke. <chuckles> Her skill
Oğlum almadınız mı Prince?
Bende bir önceki var.
aldık da her bir tanesi de başka gidiyor ya.
Oğlum niye Paint'te print screen alıyorsun?
Direkt
Hemen Paint'i açıyorsun. Farklı kaydet masa üzerine PNG at hemen oğlum.
aslında sorun değil ya. Yayından gidip klip alırız. Aynı şeye denk geliyor.
Oğlum ama 1080 çözünürlük aynı şey değil. Böyle kaliteli güzel gözüksün oğlum ya. Ya oğlum şu inanılmıyor ya. İnanamıyorum yani size.
Aldım ben ya öncekini. Bende var.
Sen aldın mı ya? Sen o üçü ben aldım.
Abi inanılır gibi değil ya.
İkiyi kim aldı?
Oğlum Z kuşağısınız lan, bir de teknoloji çağında doğdunuz ya. Yapacağın çok bir şeyle şey tuşuna basıyorsun, Windows tuşuna. Alt Paint aç. CTRL ve print screen CTRL ve ondan sonra farklı kaydet masa üzerine PNG lan, bu kadar oğlum.
Tamam aldım. Üçüncüyü aldım. Birinci, ikinciyi de almışlar. Bir tane de başkasına var. Tamam işte.
Allah Allah, çıldırtıyorsunuz ya.
Alalım yine.
Forzil bizde, Zafer bizde.